Evet, en çilekeş rot kaptanımız Gökçen abi, hoş geldin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Cümleten selam hepinize.
Bunu başkanım bunu niye söylediğini çok merak ediyor insanlar şu anda.
Tamam, o zaman videonun devamını izlesinler diyelim. <laughs>
<laughs>
İyi. <laughs>
Ne haber abi, nasılsın?
İyilik, teşekkürler, sağ olun. Sizler iyisiniz inşallah.
İyiyiz abi, çok sağ ol.
Seni gördük daha iyi olduk.
Gökçen abi, bir kendinden bahset kısaca, sonra da Harley hikayesine geçelim.
Ben tekstille uğraşıyorum. Uzun sürelerdir baba mesleği diyeyim. Onun dışında Harley ile buluşmam eniştemle alakalı. Halamın kocası. Lüleburgaz'da her gittiğimizde dükkanı kapatır veya çocuğa bırakır, gelir beni alır, motora bindirir. Bir Çamlık vardır, Eray belki bilir Çamlık'ı. Orada bir tur atarız, sonra dükkanına gideriz. Dükkanda bana tost ve asker gazozu dediğimiz bir gazoz vardı. Tost ve gazoz ısmarlar, onu yerim. Ve bu şekilde motor sevdam başladı. Harley'e tutku vardı, hep vardı. Motosiklet istiyordum. Fakat bir türlü elim gitmedi diyeyim. Harley'e ilk adımlarımı Harley Bot alarak başladım. Sonrasında evet, ilk adımlarıma Harley Bot alarak başladım.
İlk adım olmuş, evet. <laughs>
Sonrasında 2013 yılıydı. Miralay Fatih Güler gibi ben de 2013'te başladım. Kafaya koydum artık alacağım dedim ve fuar vardı. Fuara gittim. Hemen GIS Akademi'yi buldum orada. Daha kapıdan girer girmez sağ tarafta bir yerdeydi. Dedim ben ehliyet alacağım. Orada hemen kaydımı oldum. Motor reyonlarını veya standlarını gezerken Harley'e uğradım. Gittim, gördüm, motorları gördüm. Pardon, Harley'leri gördüm. Motorlar ayrı, Harley'ler ayrı.
Ha?
Dediler orada, dediler ki Mart ayında Harley tırı gelecek. İsterseniz gelin deneme yapın. Harley tırı olduğu gün ben de oradaydım. 2013 Mart ayıydı sanıyorum.
Demotrak.
Demotor, evet. Fakat ehliyet yok. Motor bilgim yok. Kullanamadım. Sonra 1200C'yi gördüm orada. Dedim tamam bu olur. Bir şekilde anlaştık. Ve ilk motosikletim 1200C Harley'im 1200C. <laughs> Şu motosiklet. Ekipmanım yok. Ben ilk motoru aldığımda bir kask aldım.
50 abi. Baksana hiç ekipman, eldiven
Hiçbir şey yok.
Balon gibi olmuşum.
yok ya.
<laughs>
Aynen. Bir tane bir montum vardı. Şimdi
Evet.
Eldiven mi yok? Şoktayım şu anda.
Eldiven yok.
hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
<laughs> Hiçbir şey yok.
Banu görmüyor musun? Adamda eldiven yok. Adamda naylon bir tane şey var.
Aynen.
Mont var.
<laughs>
Sıradan bir kot var.
Kot, evet.
Spor ayakkabıları.
Tanrım tanrım.
Ve bu Çanakkale yolu.
Yani ekipman.
Çanakkale yolu. İlk aldığım.
Bu acaba kask mı yoksa poşet mi? Ona bakmaya çalışıyorum.
<laughs> Evet. Güzel bir deneyimdi.
<laughs> Çok güzel bir deneyim olmuş.
<laughs> Şimdi
Çok şükür hala aramızdasın.
Başkan, tabii bu sahneyi gösterirken üzerine böyle çarpı koyup sakın yapmayın falan diye ya da denemeyin falan diye yazarsın sen, tamam mı?
eyvallah, teşekkür ederim. Evet, aynen. Enteresandır. Ehliyeti aldım. Nisan ayında motosiklet geldi. Bağdat Caddesi'ndeki Harley'in şubesine geldi. Gittim devrimden Harley'i aldım. Aldım ama GIS Akademi'de sadece bir günlük bir eğitimle gittim ben oraya. Gider miyim gitmez miyim? Avcılar'da evim ve Avcılar'a oradan çıkıp gideceğim. Dedim ya ben giderim bir şekilde. Bir de arkadaş götürdüm. Dedim arabayla sen beni arkamdan takip et. Ve o şekilde Avcılar'a kadar geldim ve o günden sonra çok yağmur ve çok kış olmadığı sürece her zaman Harley ile devam ettim. Sonrasında 2014 yılında gene Harley'in o seneki tırı gelmişti. İşte biz de bindik, Elektra'nın koltuğu geniş, rahat, arkadakiler rahat ediyor falan. Evet, bu motorla 2014'te başlamış oldum. Ve 2014 yılında İstanbul'dan çıktım. Kurban Bayramı'ydı. Bütün Karadeniz'i gezdim. Oradan İç Anadolu'da Ürgüp Göreme'ye geçtim. Tek başıma takılıyorum. O zamana kadar hiçbir şekilde yani gruplara giremedim. Çok kişiyle tanışamadım. Harley camiasından aynı Ceyhan abi gibi ben de biraz uğraştım diyebilirim. Çünkü kimseyi tanımadığım için arkadaş edinemedim ilk zamandaki 2013 ve 2014 arasında özellikle. Ve hiçbir geziye ve hiçbir düzenlemeye gidemedim. 2014'te bu motoru aldıktan sonra öyle bir kendim gezi yaptım. Yaklaşık 3300 kilometrelik bir geziydi. Taş toprak demedim. Bazı köylere girdim. Güzeldi. Kendimi bir şekilde motorla bağdaştırdım diyebilirim.
Süper bir şey yapmışsın ama abi. İyi cesaret.
Evet. Evet.
Evet. Bir de bu motoru aldıktan sonra artık toplu sürüşlere katılmaya başlayabildin değil mi?
Tabii. Yani bu motoru aldıktan sonra bir de tekstilci olmanın getirdiği şeyle bu özellikle ilk İstanbul sürüşü organizasyonunda tişörtleri ve güvenlik yeleklerini ben yaptım. O sayede işte oradaki başkan, yönetim kurulu ve diğer arkadaşlarla tanıştım. İlk sürüşler başladı işte. İlk sürüşü Bozcaada'ya sevgili başkanım, evet, Oğuzhan başkanımla birlikte benim ilk sürüşümdü ve çok güzel geçti.
Beraberdik abi.
Çok iyi bir sürüş oldu benim için. Orada da iyi değerli arkadaşlar edindim, tanıdım. Ve zaten bu şekilde yavaş yavaş Harley camiasında arkadaşlar edinmeye başladım. Sonra sevgili Oğuzhan Başkanım teveccüh gösterdi ve beni davet etti. Onunla birlikte ben de yönetime girdim. Fakat çok fazla katılımda bulunamadım. Ama mümkün olduğunca gitmeye çalışıyordum.
Yok, desteklerin çok oldu abi.
Destek vermeye çalışıyordum. Hangi sürüştü net hatırlamıyorum şimdi de başkanım teklifte bulundu. Ya rot kaptanlık yapar mısın diye. Beni aldı bir heyecan. Ben hayatımda zaten 3-5 kere bir gezi tecrübem var. Dedim ya yaparım, niye yapmayalım? Ve birkaç sürüşte rot kaptanlık yaptım. Benim de hoşuma gitti. Benle gelen arkadaşlarla, yeni arkadaşlarla tanışma fırsatı edindim. Ve bu sayede çevremizi daha da geliştirdik. Bu sürüşler içinde en çok sevdiğim, beğendiğim, hoşuma giden son sene yaptığımız, yani geçen sene yaptığımız, çünkü artık iyice pişmiş durumda olduğum için her konuda Antalya, İzmir ve son Cunda gezimiz muhteşemdi. Hepsinden büyük keyif aldım.
Prag'da beraberdik abi.
Prag'da, evet, Prag'da o da benim ilk gezim. O da çok enteresan.
O da çok enteresan. Belki en enteresan tecrübeler orada var.
Evet.
Onu dinleyeceğim ama ondan önce bir not söylemek istiyorum ben.
Evet.
Şimdi rot kaptanlık hikayesiyle alakalı. Rot kaptanlık yapacak kişide tabii ki birçok özellik olması lazım. Hepsini teker teker saymayayım. Ben en olmazsa olmazı, tabii ki bir kere iyi hakim olması lazım motosikleti. İyi motosiklet kullanan bir adam olması lazım. Bir, yine en olmazsa olmaz kişilik özellikleri olarak sabırlı bir adam olması lazım. Sabırlı ve sorumluluk sahibi.
Evet.
Ve belki <laughs> chapter'daki en sabırlı ve en sorumluluk sahibi yine beraberinde olan abimiz olduğu için çok keyifli, güzel rot kaptanlıklar yaptı. Bu olmazsa olmaz özelliklerdendir. Yani sadece iyi motor kullanıyor olmak, iyi yollara hakim oluyor olmak yetmiyor. O sabır ve sorumluluk çok önemliydi. Gökçen abi sağ ol. Çok kahır çektin. Çok keyifli, güzel sürüşler de oldu.
Yok, yok. İnanın kahır çekmedim. Hepsinden büyük zevk aldım.
Zevk demişken abi, bu zevk de çok hoşuma gitti. Bu senin seçimin galiba değil mi?
Evet.
Evet ya, ben bunu çok aradım. Kafaya da koydum. Sonra Mohikan Uğur'la bir araya geldik. Güzel, gayet güzel. Hoşuma gidiyor. Farklı bir görüntüsü var. Severek kullanıyorum Harley'imi.
Abi bir de bu en unutulmaz anını soracağım. O Prag olayını mı anlatacaksın?
Aynen abim.
Tamam.
Yani en unutulmaz olayım o. Vize başvurusunda bulundum ve bana Avrupa Birliği tek girişli bir vize verdi. Tek girişli olunca da Avrupa'da bazı ülkelere giriş çıkış yaptığın zaman tek girişin olduğundan Avrupa Birliği olmayan ülkelere giremiyorsun. Bulgaristan'a giriş yaptık. Bulgaristan'da bir gece kaldım. Ertesi sabah herkes Macaristan ve Prag üzerine gider iken ben ters istikamete Yunanistan'a geçtim.
Tek başına.
Bir gece, evet, tek başıma, bir de yurt dışına motorla çıkışım ilk, böyle bir deneyim yaşıyorum ve tek başıma Yunanistan'a geçtim. Yunanistan'a bir iki kere gitmiştim. Orada da Kavala'da bir pansiyonda kalmıştım ve adamın dedesi Yunan bunlar, Samsunlu ve adamın adı Savaş. Türkçe de biliyorlar benim şansıma. Ben birkaç defa gittiğim için tekrar Kavala'da oraya gittim. Orada kaldım. Ve dedim ki ben İtalya'ya geçeceğim. Nasıl geçerim? Hiçbir bilgim yok. Adam sağ olsun yardımcı oldu. Biletimi internetten aldı. Yolu tarif etti. Ertesi sabah kalkıp Igoumenitsa'ya gittim. Yolda Türk tırlarını görüyorum. Türk tırları el sallıyorum falan yanlarından geçerken. Şimdi tek başımayım. Türk tırları enteresan. Neyse Igoumenitsa'ya geldim saat 3 gibi falan. Saat 3 ne yapacağım? Saat gemi 7.30-8'de. Dışarı çıktım. Motorcular var. Bir tanesi Yunan. Bir kafesi varmış. Hemen gel dedi oraya. Dedim tamam. Motorla gittim, takip ettim. Kafeye girdik. Karnım aç dedim. Ne yiyebilirim? İşte tavuk var dedi. Dedim olur. Tavuk yedik. En son kalkacağım, gideceğim artık. Hesap ödeyeceğim. Orada da enteresan gelmişti. Bir kadın var kasada. Dedim ben şunu yedim, bunu yedim, gazoz içtim, kahve içtim. Ne kadar borcum? Tavuğun parasını aldı. O içtiklerimin parasını almadı. O dedi firma sahibinin hediyesi veyahut da ikramı gibi bir şey anlatmaya çalıştı. Ben öyle anladım açıkçası. O enteresan gelmişti. Gemi yolculuğunda da ilk girdim ve Türk turları var. Ne yapayım? Onlarla bir haşır neşir olayım dedim. Gittim, adamlar baba eskili, Lüleburgazlı, Bursalı. Dedim tam <laughs> içine düştük yani. Top çıkardılar şeyleri.
Trakyalı dünyanın her yerinde veya. Hey.
Aynen aynen. Çıkardılar rakıları. Yemek yedim.
<laughs> Rakıları.
İçer misin dediler. Dedik içeriz yani. Yapacak bir şey yok. İtalya'da yine belli bir süre yol aldıktan sonra Almanya'da bir arkadaşım vardı benim. Ya dedim erken gideceğim çünkü sizden öndeydim o durumda. Siz kala kala geldiğiniz için. Dedim tamam sana geliyorum. Bastım Almanya'ya, onun yanına gittim. Bir gece orada kaldım. Ve Prag'da da buluştuktan sonra gayet güzel bir organizasyon oldu.
Evet.
Eğlendik. Orada da yeni arkadaşlarla tanıştık. Dönüşümüz çok güzeldi. Dönüşte biz geç vardık Hallstatt'a. Karnımız aç, yemek yiyeceğiz. Nerede yiyeceğiz? İşte girdik bir yere. Şimdi bizimkiler İngilizce bilen arkadaşlar konuşuyor falan. Abi dedi hoş geldiniz bir tanesi. Bir baktık.
Pizzacıya mı girdiniz yoksa?
Yok, tavuk lokantası, pizzacı değil de tavuk lokantası. Pizza da var mıydı hatırlamıyorum da biz tavuk yedik yani. Ve bu arada <laughs> <laughs>
Koca seyahatte tavuk yemiş belli ki yani. İçinde civciv çıkacak adamın ya.
Aynen, Yunanistan'da başladık, orada devam ettik. Yok yok, değişik deneyimler de yaşadık da onları anlatmıyorum şimdi. Ve sonrasında biz oteli yakın zannediyorduk ama 1,5-2 saate yakınlık bir mesafedeymiş otel. Bizim otele gitmemiz 1,5-2'yi buldu neredeyse ki çok soğuk, buz gibi bir hava. Otele girdik, zaten 5'te kalktık 2-3 saat sonra. Ve o yaşadığımız otellerin içinde en güzellerinden bir tanesiydi hem manzara açısından.
Harikaydı. Evet. 4 saat tadını çıkarabildiniz otelin.
Aynen.
<laughs> Schladming'de efsane bir oteldi.
Evet, çok güzeldi. Sonrasında İtalya'ya geçtik. İşte İtalya'da motorları teslim ettik. İşte o ara karnımızı doyurmak için pizza, İtalya'nın neyi meşhur? Pizza yiyelim dedik. Ve orada
Tavuklu pizza mı söyledin abi?
hatırlamıyorum. <laughs> Karışık 3-4 çeşit grup, herkes farklı şeyler söyledi. Ve orada şey getirdiler, böyle meyveli, alkollü bir şeyler, böyle buzlu. Biz onları içtik. Yan masada yaşlı bir çift var. İçmiyorlar. Masasındakini de aldık. Onu da içtik. Gene yetmedi. Daha getirdiler. Onu da içtik. Başladı dünya dönme.
<laughs>
Macera benim için unutulmazdı. Hem tek başıma tecrübe ettiğim.
Aynen öyle.
Bu ne abi?
Abi bu hayalimdeki, evet, Prag'da hayalimdeki Harley'lerden bir tanesi.
Prag'da etkinlik alanında. Gökçen abi çok teşekkür ederiz. İyi ki varsın.
Ben çok teşekkür ederim.
Yine keyifli, güzel, sağlıklı günlerde görüşmek üzere.
Eyvallah. Başınızı ağrıttım.
Keyifle.
Ağzına sağlık, olur mu?
Estağfurullah.
Estağfurullah, ne demek.
Zevkle dinledik.
Estağfurullah abi. Şimdi senden
Yok.
Teşekkür ederiz.
sonra güzel bir tavuk isteyeceğim. Onu yiyeceğim abi.
<laughs> Adresi gönder.
Çok canım çekti.
Adresi gönder hemen ben isteyeyim abi şimdi. Sorun değil.
Canımız tavuk çekti.
Eyvallah.
<laughs> Evet. Güzel. Evet başkanım.
Gökçen abi çok sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum Eray, ilginize, alakanıza.
Biz teşekkür ederiz abi. Keyifle.
Cüneyt abi, sevgili
Keyifle.
Abicim görüşmek üzere.
Banu, sevgili Ümran, hepinize çok
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
teşekkür ederim.